Hayat kurtaran bir özelliği öğrenmeye hazır mısınız? Arabanızı park ederken ya da arabanızı park ettiğiniz yerden çıkartırken zorlanıyorsanız bu özellik hayatınızı kurtarabilir. Tabii bu özelliğin arabanızda olması şartıyla. Ne yapıyoruz? Arabamızın akıllı park asistan özelliğini kullanıyoruz arkadaşlar. Tek bir düğmeye basarak arabamızı istediğimiz yere park ediyor. İstediğimiz park yerinden de rahatlıkla çıkartıyor. Sizin ne frene ne de gaza basmanıza gerek var, ne de vites topuzuyla oynamanıza. Tek yapmanız gereken akıllı park asistanına basıp arabanızın park yerinden çıkmasına ya da park yerine girmesini beklemek. Hadi gelin bu özelliği birlikte kullanalım. Her arabada farklılık gösterebilir ama benim arabamda şöyle kullanılıyor arkadaşlar. Uygulama merkezine giriyorum ve akıllı otomatik park etme özelliğini kullanıyorum. Bastığımda aracı park et ve aracı park halinden dışarı çıkartma özelliğini görüyorsunuz. Hemen arka kamerada aktif hale geldi. Aracı park halinden dışarı çıkart diyorum. Bana ne tarafa doğru çıkmam gerektiğini soruyor. Ben de bu tarafa doğru çıkmam gerektiğini söylüyorum. Bakalım araba ne yapacak. Gördüğünüz gibi direksiyon. Ben hiçbir şekilde müdahale etmiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz koltuğu geri alayım. Gördüğünüz gibi ayaklarım hiçbir şekilde. Bütün işlemi araba kendi kendine yapıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. İleriye, geriye, her yere araba kendisi alıyor. Bütün işlemi gördüğünüz gibi. Şimdi arabayı çıkartacak. Özellikle mahalle aralarında ben olsam korkarım buradan çıkmaya. Araba kendi kendine resmen çıkıyor. Ve bana diyor ki arabayı park halinden çıkartmaya hazırım diyor. Artık gidebilirsin diyor. Ben şimdi koltuğumu yanaştırıyorum. Gördüğünüz gibi park etti araba. D'yi alıyorum. Ve şu an çıkıyorum. Ve arabayı bana gidebileceğim yola kadar hazırlamış oldu. İşte otomatik park asistanının güzelliği burada. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ben elimden geldiğince size faydalı bir video hazırlamaya çalışıyorum. Siz de teknolojiden uzak kalmayın. Arabanın size sunduğu hizmetlerden yararlanın. Özellikle otomatik park etme ve otomatik park halinden çıkma özelliklerini. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize, sevdiklerinize ve değer verdiğiniz ne varsa hepsine çok iyi bakın. Hoşça kalın.